Arkadaşlar merhabalar. Ee, Artı Bilişim ve Destek Hizmetlerinden Birol AYDOĞAN ben. Ee, uzun bir aradan sonra e, tekrar herkese merhabalar. Ee, bu aralar işler çok yoğun olduğu için ve toplantılar vesaire derken ancak e, yeni bir e, video çekme fırsatı buldum. Zaten hemen hemen de konular dolduğu için bazen de ne ile alakalı video çekelim diye e, konu üretmede zorlanıyoruz. Bugünkü videoda e, kur farkı işlemleri sonucu e, oluşan işlemlerin işlem döviz bakiyesi ile ilgili bir video çekmek istedim. Bu da geçen bir müşterimizle başımıza geldi ve onunla ilgili bir talep oluşturmuştu. E, şimdi öncelikle şöyle yapalım arkadaşlar. E, ben bir tane satış faturası e, keseceğim. Sağ tuş ekle diyorum. E, şuraya geldim. Şuradan bir malzeme seçeyim. Doğru malzemeyi seçtim mi? Evet. Şimdi öncelikle tabii pardon işlem dövizi yapayım. Günün tarihini ayın biri yapayım. Farklı döviz türleri gelsin diye. Daha sonra burada işlem e, tarihini seçeyim. Şurada güncellemiyor galiba. Buradan da raporlama dövizi. Konumuzun şimdilik raporlama dövizi ile ilgisi yok ama gene de seçmiş olalım. Şimdi ben geldim arkadaşlar. Buraya bin dolar dedim. Şu K D V'yi de sileyim şimdilik. bin dolar dedim ve e, otuz bin T L'lik bir fatura kestim. bin dolar karşılığı arkadaşlar. E, kurumuz e, otuz olmuş olsun burada ve kaydet diyorum. Şurada fatura numarası ile ilgili herhalde bu bir önceki videodan çektiğimiz bir kontrol. E, şimdilik şunu yazayım ve kaydedeyim. Tamam. E, şimdi buna karşılık olarak da e, cari hesap fişlerine geliyorum. Cari hesap fişlerinden e, bir tane nakit tahsilat gidiyorum arkadaşlar. Nakit tahsilat da bugüne olmuş olacak. Gene işlem dövizi diyorum. Ve artı bilişimi seçiyorum. Buradan döviz türümü seçiyorum arkadaşlar ve buna bağlı olarak da e, bin dolarımı yazıyorum. E, şimdi gördüğünüz gibi satarken e, otuz bin lira, e, tahsilat yaparken yirmi bin lira olmuş oldu T L tarafında. E, biner dolar e, işlemlerim var toplamda ve kaydet diyorum arkadaşlar. Şimdi e, kaydet dedikten sonra tabii bu işlemi hem cari hesap e, ekstresi için yaptım hem muavin defteri için. Öncelikle cari hesap tarafında bakalım neler oluyor. Sonra muhasebeleştirme tarafına bakacağız. Şimdi cari hesap tarafında arkadaşlar ben ekstre diyorum.
E, ve e, öncelikle standart tasarımda alıyorum. Yani e, standart ekstre ile alıyorum. Şimdi standart ekstreye tabii özür dilerim, kur farkı çalıştırmamışız arkadaşlar. Hemen bir kur farkını çalıştıralım. Cari hesap kur farkı, pardon, diyor ki bana şunları şunları kapat. Cari hesap kur farkı işlemleri. Ee, doğru, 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 doğru. Tamam. Yani zaten kur farkı fişi oluşturacağım. Tamam, burada herhangi bir şey vermeme gerek yok. K D V okey sıfır ve tamam diyorum arkadaşlar. Bana gördüğünüz gibi on bin T L'lik bir kur farkı hesaplaması yapıyor. Şimdi sektördeki ana problem şu. Şimdi sektör diyor ki ya diyor e, bu kur farkını on bin T L hesapladı ama e, ben bunun, ben bunun diyor işlem dövizi tarafında da, yani ilgili işlemin döviz türü neyse kur farkı döviz türü, döviz türü tarafındaki işlem dövizini de görmek istiyorum diyor. Fakat logo da şöyle yaklaşıyor olaya. E, ben diyor bu kur farkını hesaplarken iki döviz tipi işlem sonucu oluşan aradaki kurun T L farkını e, hesaplıyorum. Dolayısıyla bu hareketin benim için işlem dövizi tarafında bir değeri yoktur diyor. Şimdi logo da kendi tarafında haklı olabilir bu konuyla ilgili ama sonuçta sektörde de bir talep var. Yani sonuç itibariyle tamam sen bunu T L hesaplama, ben bunun bir yerde de işlem döviz tarafını görmeliyim diyor. Şimdi kaydet diyorum arkadaşlar. Ee, kaydet dedikten sonra cari hesaplara geliyorum. Cari hesaplarda ilgili cari hesabı sağ klik ekstre diyorum. Ve e, önce standart tasarımla ekstremi alıyorum. Şimdi normalde şu kur farkını görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada hepsi var. Şimdi sektör diyor ki bu kur farkının şurada işlem döviz tutarını da yazması gerekli diyor. E, logoda diyor ki benim için bunun T L değeri vardır ve T L değeri olduğu için de işlem döviz değeri yoktur diyor. Buradan da bunu anlıyoruz. E, şimdi raporlama dövizi kafamızı karıştırmasın. Raporlama dövizi başka bir konu arkadaşlar. O anlamda. Şimdi bununla ilgili e, peki biz ne yaptık? Biz özel bir rapor tasarımı yaptık. E, ve bu özel rapor tasarımında arkadaşlar, özel rapor tasarımıyla bunu aldığımızda biz de diyoruz ki bunun e, ilgili işlem döviz karşılığı beş yüz dolardır dedik. Zaten bunu da şeyden anlıyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız kur yirmi idi. beş yüz çarpı yirmi on bin T L yapmış oluyor. O anlamda. Ee, burada da gördüğünüz gibi. Şimdi tamam, bunu bu şekilde çözdük. E, cari hesap tarafını çözdük. Aynısının bir de muhasebe bacağı var arkadaşlar. Ben şimdilik hemen satış faturalarına geliyorum. Sağ klik diyorum. Şurada muhasebe kodlarından hızlıca doldurayım arkadaşlar. Buraya yüz elli diyeyim. Yani şimdilik bir önemi yok çünkü. Buraya da yüz yirmi diyeyim ve kaydedeyim. Ve bunu muhasebeleştir diyeyim arkadaşlar.
Muhasebeleştirme işlemini yapıyorum. Güzel. Daha sonra geliyorum cari hesap fişlerine. Cari hesap fişlerinde de kasa tahsilata geliyorum. İşte buna yine yüz yirmi diyorum. Bunu da yüz diyorum. Bir önemi yok dediğim gibi şimdilik bunların. Ee, muhasebeleştir diyorum ve kaydet diyorum arkadaşlar. Aynı şekilde e, kur farkına geliyorum. E, buna yüz yirmi diyorum. Buna da altı yüz kırk altı diyorum şimdilik. E, yine aynı şekilde burada da muhasebeleştir diyorum. Ve bunun da muhasebeleşme işlemini yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi M oldu. Güzel. Şimdi aynı şekilde muavin defterine geliyorum arkadaşlar. Muavin defterine geldim. Şimdi muavin defterinde gene kullanıcı rapor tasarımı, yani standart tasarımla alıyorum arkadaşlar. Ekrana aldım standart tasarımla. Şimdi standart tasarımda gördüğünüz gibi kur farkı fişine geliyorum arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi burada, e, şey tarafında, e, işlem döviz tarafında ilgili kur farkının, e, şeyi yok arkadaşlar. E, herhangi bir, e, şeyi yok. Bir şey yazmamış yani kur farkı tarafına. Gördüğünüz gibi boş, sıfır. Müşteri diyor ki ben diyor hem bunun döviz türünü görmek istiyorum, hem kurunu görmek istiyorum, hem de işlem döviz tutarını görmek istiyorum diyor. Biz de tamam diyoruz. Madem görmek istiyorsun, e, biz de sana gösterelim o anlamda. E, ve gene rapor tasarımında ufak birkaç revizyon değişikliğiyle arkadaşlar tekrar aldığımızda, e, kur farkına baktığımızda arkadaşlar, e, kur farkının işlem dövizinin dolar olduğunu, kurun, e, yirmi T L olduğunu ve işlemin işlem dövizinin beş yüz dolar olduğunu burada görüyoruz arkadaşlar. E, yani dediğim gibi burada müşterinin de kendine göre ihtiyaçları var. E, logo da kendine göre haklı. Ama sonuç itibariyle, e, çözülemeyecek bir durum değil. E, elimizdeki veriler olduktan sonra bir şekilde aritmetik işlemlerle vesaire bunları bulabiliyoruz arkadaşlar. E, bu noktada da, e, sektördeki, e, bu da çok, e, problem, e, olan, e, ve eksik kalan bir konu. E, bunu da bu şekilde çözmüş olduk. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.